Karlı bir bahçede apansız karşıma çıkan, adını bilmediğim o fırtına mavisi çiçek. Eğilsem baksam yeniden görünecek. Bozkıra uzanmış sere serpe, gökyüzü maviliğinde dünya. Onunla ben ikimiz, çok genciz. Daha çok genciz. Okul kaçağı tadında gülümseyeniz. Dönüş mü, hayal mi, yaşlandık mı? Aramızda o fırtına mavisi çiçek, onunla ben, dünya, ikimiz.
Yine yapayalnız dolaştım yollarda, yağmurlarda ıslanan bomboş sokaklarda, gözlerimde yaş, kalbimde sızı.
Gider döneriz.